Selam, Black Mirror'ın yeni trailerı çıkmış ve bu trailer'ı hemen izleyip reaksiyon veriyoruz. Uzun zaman olmuştu. Bu 7. sezonun trailerıymış. Bakalım nasıl bir şey çıkarmışlar.
We'd like to welcome you back.
Bu uzayda başladı.
3, 2.
And action.
Yine akıl okuma ile ilgili teknolojiler görüyoruz.
It alters your neuronal structure.
Yine o gözlerin.
The mind is a computer.
Oo.
Suddenly, you're not just more receptive.
Zamanla geriye gidiyor.
You become a receiver.
Alıcıya dönüşüyorsunuz.
Sometimes we have to do things that we don't want to do.
I just want something magical, timeless.
Come with me.
O adam fotoğrafa gitti.
We'll all be cyborgs before long.
Just remember that they're AIs. To them, this is real.
Ready?
Ha, hepsi AI.
Kids love honey. That's why parents love Honey Nugs, the sweetest way to start your day.
Emmy ödüllü dizi geri dönüyor.
We're getting quite a following.
Yes.
We have to create software that elevates us, or else what is the fucking point of the tools at our disposal?
O Matrix'e bağlamışlar iyice. Oho, Apple Vision.
Artificial life to be somehow less than them.
Detayı güzeldi.
Do you have a problem with me?
Benim bir derdim var.
What? She was just a bit odd.
Odd.
We're all a bit odd.
My heart is pounding like a drum.
I'd have listened.
And you'd have heard her?
Yes, I would!
You are a fucking miracle.
It's a game.
Ha, oyunun içine giriyorsun böyle, vay.
What are most games about?
Çoğu oyunun amacı nedir? Kaçış mı?
Killing.
I don't like this game.
I'm losing my mind.
Oo, süper geliyor. Ben bir şey diyeyim mi? Müthiş geliyor bu sezon.
10 Nisan'da. Ben şunu söylemek istiyorum. Bence mükemmel görünüyor. Zaten böyle beyin yakıcı bölümleri vardı Black Mirror'ın. Şimdi teknoloji, yapay zeka, bilgisayar oyunları, Matrix iyice işin içine girmişler. Bence tam bizim izlemek istediğimiz tarzda bir sezon geliyor. Konuşamadım. Bilmiyorum, çok fazla detay var. Çok şaşırdığım yerler de var. İşte bu şuraya takılan alıcı. Gerçi bunu önceki sezonlarında da oyun içine girme olayları yapmışlardı. Şuradaki alıcıyla oyun içine girip orada oyunu gerçekten yaşıyormuş olayı deneyimini sunmuşlardı bize. Şimdi burada Apple Vision Pro, işte yapay zeka, daha çok oyun, daha çok dijital dünyaya giriş falan bence çok iyi olacak. Müthiş olacak. Yani bu Black Mirror hiçbir zaman için beni şey yapmadı. Ya bu kötü olmuş. Arada birkaç bölümüne bu kötü olmuş dediğim oldu tabii ki ama onun dışında genel yapısıyla çok başarılıydı ki bu sezonda bomba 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 bir şey olacak <laughs> gibi geliyor. Neyse, göreceğiz artık. Senin düşüncelerin neler Black Mirror ile ilgili? Sen izler misin? Sever misin? Ya da daha önceki sezonlarını izledin mi? Ben izlemeni tavsiye ederim. Tabii biraz artı 18, biraz değil, bayağı bir yere artı 18. Bunu şiddet açısından söylüyorum daha çok. Kan gövdeye götürüyor birkaç bölümünde. O yüzden lütfen dikkatli izle. Netflix'ten tabii ki bakacağız artık Nisan geldiğinde. Ben çok başarılı buldum. Yani gerçekten çok iyi, çok iyi bir fragman da yapmışlar. Göreceğiz bakalım. Neyse, bir sonraki reaksiyon videosunda görüşürüz. Hoşça kal.